Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Öztürk. Artık beni tamindir ekranlarında da göreceksiniz. Güncel teknolojilerden beraber haberdar olacağız. Yeni içeriklerde karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Şimdi bugünkü konuyu başlık ve kapaktan da gördünüz. Dijital oyun platformlarına gelen temsilci şartı. Bu haberi ilk okuduğumuzda hepimiz dedik. Acaba Epic Games kapanacak mı? Steam kapanacak mı? Tek tek oyun platformları ve oyunlara engellemeler mi gelecek? Gelin bu konunun içeriğine yakından bakalım. Endişelenmemize gerek var mı? Yoksa basit bir haber mi? Bu video üç bölümden oluşacak arkadaşlar. Birincisi, konu nasıl buraya geldi? Oyun dağıtıcılarının temsilci bulundurma zorunluluğu biz oyuncular için neler ifade ediyor? İkinci bölümümüz ise oyun mağazaları temsilci açacak mı? Daha önce farklı ülkelerde benzer durumlar oldu mu? Epic Games, Steam, Microsoft Store, Xbox Store gibi dağıtıcılar buna benzer bir sorunla karşılaştıkları zaman o ülkede nasıl hareket ettiler? Türkiye'de de benzer bir durum yaşandığı için bundan sonra nasıl hareket etmesini bekliyoruz. Üçüncü bölümümüz ise eğer bu platformlar beklediğimiz gibi temsilcilik açmazsa ne olacak? Oyuncular bu bant daraltma sonucunda oyun oynamaya devam edebilecek mi? Bu en kötü senaryo ama bu senaryonun gerçekleşme ihtimalini de yine sizlere video içerisinde söyleyeceğim. Aklımızda soru işareti kalmayana kadar tüm merak ettiklerinize yanıt vereceğim ve şimdi ilk bölümle başlayalım. İlk olarak şu bilgiyle başlamak istiyorum. Epic Games ve Steam gibi milyonlara ulaşan platformların belirli bir denetleyici kuruma bağlı olması kararı üç Şubat tarihinde bir genelge ile duyuruldu. Aynı zamanda resmi gazetede yayınlanan, internet ortamında yapılan yayınlar için hazırlanan mevzuata göre bu oyun platformları yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcıları olarak geçtiği için temsilci bulundurmaları resmi olarak zorunlu hale geliyor. Hatta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bu konuyla alakalı bir eylem planı yayınladı. Bu eylem planında gerekçe net bir şekilde belli edilse de yapılacak faaliyetlere ilişkin henüz net bir açıklama bulunmuyor. Bu videoda söz konusu açıklamaları da sizlerle beraber değerlendireceğiz. Şimdi işin başında şu var. Asıl amaç zararlı oyunları çocuklardan korumak. Yani bir oyunun zararı neye göre belirlenecek veya zararlı oyun kategorisine giren oyun ne olacak? Bu henüz belli değil. Birisine göre içerisinde kan geçen bir oyun da zararlı olabilir. Buradaki amaç oyun sağlayıcı ve dağıtıcılara yaş derecelendirmesi zorunluluğu getirmek. Yani bizim bu videoda ilk ele alacağımız kısım yaş sınırı. Bildiğiniz gibi oyunlarda bazı yaş derecelendirmeleri var. PEGI veya E S R B dediğimiz kurullar oyunların hangi yaşa ne kadar uygun olduğunu belirtiyor. Oyunların kapaklarında gördüğümüz siyah, beyaz veya renkli simgeler aslında hangi yaş için uygun olduğunu anlatıyor. Ve genellikle Avrupa'da, dünyanın büyük bir bölümünde bu standartlar yaygın olarak kullanılıyor. Ve Türkiye'nin yaş kısıtının yerel hassasiyetlerle yeniden belirlenmesi gerektiği görülüyor. Yani artık o standartlar yerine B T K'nın kendi belirlediği yaş standartları kullanılabilir. Bu da şu anlama geliyor. Örneğin bir oyun Avrupa'da on beş yaş üzeri için uygunsa bu taslak hayata geçtiği takdirde Türkiye için artı on sekiz olarak değerlendirilebilir. Bir oyunun Avrupa'daki yaş sınırıyla Türkiye'deki yaş sınırı farklı olabilir. Bu yüzden yaş derecelendirme konusuna sıkıntılı diyorum. Çünkü eğer bir temsilci atanırsa oyunların Türkiye'ye gelip gelmeyeceği veya yasaklanıp yasaklanmayacağı yerel hassasiyet olarak adlandırılan açık uçlu bir karara göre belirlenebilir. Peki Steam, Epic Games, PlayStation Store, Xbox Store gibi mağazalar bugüne kadar farklı ülkelerde benzer durumu yaşadıklarında temsilci açtılar mı? Türkiye'de temsilci açma ihtimalleri nedir? Farklı ülkelerin buna benzer taleplerine nasıl yanıt verdiler? Türkiye için olası senaryolara beraber göz atalım. Örneğin Endonezya iki bin yirmi iki yılında tüm dijital platformların Endonezya veri tabanına kaydolmasını istedi. Oyun dağıtıcıları en başta kayıt yaptırmadı ve erişim engeli getirildi direkt olarak. Bu biraz katı bir kural. Burada Valve erişim engelinden günler sonra Endonezya'nın veri tabanına kaydoldu ve erişim engeli geri açıldı. Benzer bir olay Vietnam'da karşımıza çıktı iki bin yirmi dört yılında. Vietnam hükümeti Steam'in yerel bir ofis açmasını istemişti. Hatta her oyun için ayrı ayrı lisans almasını da zorunlu kılmıştı. Fakat az önce de bahsettiğim gibi binlerce geliştiricinin oyun ürettiği bir platformda hepsi için yerel lisans almak imkansız olacağı için Steam bunu yapamadı. Burada Türkiye'nin tutumu önemli olacak. Temsilci atayıp sadece şikayet edilen içeriklerle alakalı hukuki değerlendirme mi yapılacak yoksa her oyun için lisans alması mı beklenecek? Ayrıca Steam, Epic Games, Xbox gibi platformların milyonları aşan bir kitlesi var Türkiye'de ve bu kitle azımsanmayacak kadar büyük. Kaldı ki bu şirketlerin Türkiye'de bir hukuk bürosuyla anlaşıp temsilci açmaları çok kolay. Geçtiğimiz yıllarda sosyal medya platformları için benzer bir durum olduğunda da yine aynı şekilde çözülmüştü. Burada benim fikrim bu dağıtıcılar basit bir şekilde hukuk bürosuyla anlaşıp temsilci açacaklardır. İkinci ihtimali değerlendirecek olursak, yani her oyunun ayrı ayrı lisanslanması, ayrı ayrı değerlendirilmesi konusuna bakarsak bu çok uzun sürecek bir iş olur ve sadece popüler oyunların Türkiye'de oynanabildiği bir senaryo gerçekleşir. Zaten Sony ve Microsoft'un Türkiye'de ofisleri var. Bu iki şirket için bu süreç daha kolay olur. Eğer Türkiye bütün oyunların sansürlenmesini istemezse bu atanan temsilciler sadece şikayet edilen oyunlar üzerinden işlem yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi videonun üçüncü bölümüne geçerken genel değerlendirmelerimizi de yapalım. Bu platformlar Türkiye'de ofis açmazsa ne olacak? İlk olarak para cezası, daha sonrasında reklam yasağı, bu henüz net değil, bu sadece bir tahmin. Daha sonrasında yüzde elli bant daraltma ve hala temsilci atanmazsa yüzde doksan bant daraltma uygulanabilir. Yani bu da oyuncuların sonu demek. Sadece online oyuncular için söylemiyorum. Tüm oyuncular bu yüzde doksan bant daraltmadan etkilenecek. Şimdi aklınızda D N S değiştirme veya V P N açma gibi çözümler gelebilir. İlk olarak D N S'ten başlayayım. D N S değiştirme bant genişliğini etkilemez. Yani Tabii ki bir alan açacaktır ama yüzde doksan bant genişliği engellemesi uygulanırsa çok da büyük bir değişiklik olmayacak. Yani burada D N S bir çözüm değil. Aklınıza V P N gelebilir. Yani o zaman biz V P N kuralım ve V P N'le bu bant genişliğini aşalım diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat burada online oyunlar devreye girdiği için ping değerlerinde normalde otuz kırk ping görüyorken dört yüz beş yüze kadar çıkar. Bu da online oyunları oynanamaz hale getirir. Offline oyunları değerlendirecek olursak çoğu çevrim dışı oyun öncesinde online eşleştirme sistemine sahip olduğu için çevrim dışı oynamak da pek mümkün olacak gibi durmuyor. Çünkü öncesinde bir internet bağlantısı gerekiyor. İlla ki C D ile oyunlarla bu eşleştirme devre dışı bırakılabilir ama yine de oynanabilir oyunları değerlendirdiğimiz zaman ne yazık ki çok çok az oyun kalıyor elimizde. Yani temsilci açmazlarsa engellerin üstesinden gelmek pek de mümkün olmayacak. Evet, şimdi anlattıklarım hakkında genel değerlendirmelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak temsilci açma konusu. Temsilci açma konusunda bu bahsettiğim platformların kendileri için çok küçük bir maliyet olacak temsilci açma işlemini gerçekleştirecek gibi duruyor. Yani Epic Games, Steam gibi platformlar temsilci açmaktan çekinmez diye düşünüyorum. Ama oyunların değerlendirilmesi konusunda, yani çocukların zararlı oyun oynamaması için bazı kısıtlar getirilmesi konusunda bu oyunlar nasıl değerlendirecek henüz belli değil. Önümüzdeki dönemlerde bu konu netleştikçe yine sizleri yeni güncellemelerden haberdar etmeye devam edeceğim. Eğer amaç sadece oyun platformlarının düzenlenmesi ve denetlenmesi ise gerçekten basit bir şekilde çözülebilecek bir sorun. Fakat videonun başında da dediğim gibi içerisinde sadece kan olan bir oyun veya bir savaş oyunu bile tehlikeli veya olumsuz örnek oluşturabilecek bir oyun olarak değerlendirilirse işte o zaman bizim işimiz çok büyük zora girecek. Yani bizim asıl beklediğimiz konu bu derecelendirmenin neye göre yapılacağı, temsilci konusu daha basit bir sorun, daha çözülecek bir sorun gibi gözüküyor. Umarım oyunların kısıtlanması veya engellenmesi hakkında aklınıza takılan tüm sorulara yanıt verebilmişimdir. Oldukça basit bir şekilde hızlı bir video ile sizlere anlatmaya çalıştım. Siz bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce oyunlar engellenir mi? Veya ne tarz oyunların engelleneceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarda sizlerle bir tartışma ortamı yaratmak istiyorum. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Tüm yorumlarınızı okuyup hepsini değerlendirmeye çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.